Günaydın. Herkese hayırlı sabahlar. Yağmur yağıyor. Size şöyle bir yağmuru çekeyim dedim. Şöyle bakar mısınız? Oo. Islandım ama telefonum da ıslandı. Gece de yağdı. İlk defa yağıyor aylardır. Islandım. Yağmurdan çekemedim biraz. Telefonum ıslandı. Bu arada kendim de ıslandım. Şöyle. Yağmur duyunca sesini çok hoşumuza gidiyor. Bizim buraya yağmur çok yağmadığı için güzün kışın anca yağar. Yazın bize hiç yağmaz. İç Anadolu çok vahim bir durumda. Bugün ilk defa çiçeklerimi sulama gereği duymadım. Hem hava serinledi biraz hem de yağdı. Rabbim suladı bugün benim için. Allah razı olsun. Bin kere Rabbime şükür olsun. Damlalarına kurban olayım ben bu yağmurun. Su olmasa ne yaparız? Evet, merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok?
İyilik güzellik valla. Bugün hava yağışlı, karlı.
Hava güzel. Ben böyle havayı çok severim.
Sıkıcı, ben sıkılıyorum böyle havada.
Yo, ben sıkılmam. Ben çok severim. En sevdiğim hava.
Böyle havada ormanın içine gideceğim, meşe ormanının içine.
Ne sıcak ne soğuk.
Arabada şıpır şıpır damlayacak.
Gece 4'te güzel yağdı.
Ben 4'te duydum canım, gök gürleyek yağdı.
Ha, hafiften gök gürlüyordu, ben de duydum. Da kalkıp bakmadım yerinde.
Da Zeynep'e söyledim, Zeynep yağmur yağıyor dedim. Dışarıda bir şey var mı dedim, ıslanacaktım ya. Şeyi unutmuştuk. Salın.
Salıncağın şeyini
Hmm.
o biraz ıslanmış. Onu da güneşe koydum geri kurur. Biberler akşam üzeri kuruyanları aldıydım. Şu taraftakini de camın alt, balkon tarafına aldım.
Benim de biber var da yağmur değmiyor bize hiç.
Bizim biraz şuraya balkonun altına değmiyor da.
Demirden.
Başka da bir şey yoktu.
Yağmur yağsın da ıslanan kurur nasıl olsa bir şekilde.
Bir daha yağsa zepseyi bozarlar millet.
Yok canım, ne bozacaklar? Ya, toplayanlar bozmaz sen.
Daha erken ya.
Devam çok toplayanlar.
Daha erken erken.
Bizimkilerine bakma sen.
10. ay bulur.
Biber serine vay, fasulye, biber sevir.
Bizim şeyde de dolu uçlarında Zeynep.
Ben bugün bahçeye giremedim. Hı?
Bamyanın uçlarında dolu bir şeyler var.
Giremedim bugün ya ondan. Çamurda.
Öyle yağmış mı?
Tabii canım çamurlu he.
Yağdı ya, sabahın da ince ince yağdı.
Hatta ben birazcık nanenin otunu aldım, ıslandım bile.
Hmm. Seni biz de ekelim bir sıra bamya bağlı. Kavun karpuz ekene kadar onları havayı boş yere suladık.
Ben bayağı topladım bamya bu sene.
Bayağı da tohum da oldu ama bir sürü tohum var.
Tohum var, veririm size.
İyi.
Nasıl daha orada da var. Dalında da var tohum. Koca koca koca.
Biliyorum. Tohumlar ben Ankara'dayken kızlar görememişler çoğunu.
He.
Kalmış iri iri olunca da tohumlaşıyor. Onları da ben koparmadım.
O daha iyi işte, size tohum bırakmışız.
He, o da lazım.
Değil misin?
Ya ben ilk başta aynen ilk defa bamya topladığımız için bamya biraz değişik geldi bana.
Geçen bamya mı topladım? Görmedikleri kalmış.
Bamya yok.
Ne maaşını mı alıyor?
Elin, elin, elin.
Yok, ben günlük elimle topluyorum. Ben şu çiçek açıyor ya, böyle çiçeğin arkasına böyle bakıyorum.
Çiçek oluyor ya.
Olmuş mu olmamış mı?
Hmm.
Olmadıysa onu toplamıyorum. Bugün ertesi gün topluyorum. Onu herkes bir şey yapamaz. Kızlar ne bilsin, bilememişler.
Bamyanın işi zor.
Zor zor.
Onu günlük topluyorlar.
400 lira olması kadar da var yani. Toplaması çok zor.
Alerji yapıyor bir de, kolumu falan kaşındırıyor.
4000 lira kilosu la.
Bunun yaşını diyoruz.
400 lira.
Size yaşını, tazesini diyoruz biz.
Kurusu 4000'dir doğru.
Tazesini.
Kurusu 4000 vardır.
Ama senin bamya gibi değil de.
Nasıl benim bamya? Benimki de aynı.
Biz de aynı küçük küçük.
Aynısı.
O bamyanın ebadeti farklı.
Bu aynı, tamam, aynı toplasan aynı olur.
Evet.
Seçiyorlar onu. Büyüğünü ayrı satıyor adam, küçüğünü ayrı satıyor.
He.
Onu bilmem. Orasını bilmem.
Şimdi ikinci günü bir geciktirirsen biraz büyüyor ama günlük toplarsan ne çiçek bamya.
Hmm.
Aynısı, bamyanın değişik cinsi mi var? Ha görmediğim büyüyor. Bazen şöyle şöyle parmak gibi oluyor görmezsen küçüğünde.
O da iyi oluyor ya.
Ama ben onu fazla sevmiyorum ama gene de atmıyorum ya bunu da. Bamyanın turşusunu da yapıyorlar. Seneye turşu yapacağım.
Kızartıyorlar da.
Bamyanın turşusu çiğ yeniyor muymuş?
Pişireceğim mi?
Allah Allah.
<laughs> Turşu.
Bamya çiğ yiyorlar.
Hı.
İyi gelir, faydalıymış.
Faydalıymış çok.
Ben onu soracağım doktora gittiğimde. Bamya yemeği yiyebilir miyim diyeceğim.
Bamyanın o şey gibi oluyor ya işte o dizlerine hep faydası.
Hmm. Jel gibi oluyor ya.
He he.
Bamyanın tohumunu içiyorlar bazıları.
Evet. Tohumunu alayım da biraz.
O zaman bana da yarar madem öyle.
Ben bilmiyorum artık halk arasında konuşulan laf mı?
Hmm.
Bamya kırağa iyi gelmezdirler.
Ne?
Karbura bastı mı bu?
Balık da öyle söyler. Biz o zaman olsa imanı İlkay'ın kazasında sorduk.
Oğlum balık yiyin diye doktor.
Dedi her gün balık mı yiyor dedi. Ayda haftada bir balık da ayda bir balık da hiçbir şey olmaz dedi.
Doğrudur zaten. Doktorlar ne diyorsa doğrudur da.
Ee,
Halk arasındakini kulak asıyorum.
Aslında şimdi iyi bir levrek olsa da yiyesin.
Hı?
İyi bir levrek ola da yiyesin diyor. İşte hamsiyi sevmiyorum.
Hamsi şey güzel olur.
Hamsi yediğim mi bulanıyorum ben neyse. Ben büyük balığı seviyorum. Levrek veya işte alabalık.
Pazarda satıyorlardı yayın balığı kocaman.
Senden önce ben soracağım balıkla bamya iyi gelir mi diye. Değil, eskide kırık çıkık olanlara balık yedirme, bamya yedirme derlerdi.
Niye? O da protein. Nasıl yedirmeyeceğim balık eti?
ne bileyim.
Bence de balık en faydalı.
He, protein. Vücuda en faydalı balık et diyorlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz şöyle biraz börek yapalım, biraz gene dedim. <laughs> Biraz. Ama ne yapayım?
Az biraz.
Bu benim şeyim yani. Biraz.
Hamur dinlendi de bezi biraz dinlenseydi.
Bezi dinlenmedi, evet.
Hmm.
Önce onlarınkini mi yapalım? Bizim de damatlar acısı.
Hangisi?
Karıştırma, hangisi acılıydı?
Bizim şu acılı, şu acısız.
Damatlar perizler başladı.
Onlar acısız yiyeceklermiş.
Bizimki yerde acılı da.
Acısız.
Sizi seviyordu da bizimki yazık anasını tuttu yani periz.
Acısız börek yer mi?
Aynen.
Hiçbir anlam olmuyor benim için.
Ben de sevmem acısız. Börek dediğin acılı yenir.
Acılı güzel oluyor da işte. Yeni.
Bizimki hasta hele, seninki?
Usta. Bizi de usta.
<coughs> Elhamdülillah.
Karıştırmayın piştikten sonra da.
He.
Önce acısı mı yapıyor?
Hı.
Böreğimizin içinde ne var derseniz biber, domates, kıyma, maydanoz, soğan ve baharat. Peçete vardı burada hemen. Ha.
Şunun altına ne şey bez mi seriyor peçete.
Peçete, havlu kağıt ser. Şunu al şimdi nasıl koyacağız? Seboş.
Mayın değil mi diyor ya?
Ver. Biraz çek şu tarafı ortaya doğru. Hı. Tamam, bezi ver.
Bu kadar saymadık ya.
Neyi?
Beziler diyor.
Ben saymam ki hiç. Sayınca bereketi kaçarmış.
Hı?
Ben hiç saymam. Sadece su böreğini sayarım. Kaça ayar, tepsiye ayarlayacağımı. Biz yemeğe başladık arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Buyurun gelin börek yiyelim.
Ellerinize sağlık. Güzel olmuş. Tam acısı mı kıvamı yerinde.
Bir de biz ince açıyoruz ya, güzel lezzetli oluyor. Bazıları kalın yapıyorlar. Mayalı hamurlu falan yapıyorlar. Ben onu sevmem.
Hmm.
Çok güzel. Şöyle. Acısı da iyi.
Bazen suyunu yoğuruyorlar da o ondan da sert oluyor. Bölünmüyor.
Suyunu da kalın yapıyorlar. Bunlar.
Sütüne yoğrulan yumuşak oluyor.
Damatlar acısız yaptık. Kendilerimiz kendimize acılı. Damatlara kıyamıyor.
Ne yapalım?
Anaları bizim için özel doğurmuş.
Elimiz mahkum.
Bunu yerimiz mahkum mu?
Ne bileyim.
İşte mahkum değilik.
Mahkumluktan değil, vicdan merhameti meselesi.
Anamız bizi öyle alıştırmış. Beylerinize iyi davranın.
Ne?
Öyle eğitmiş.
Beyler de bize biraz iyi davransa. Ay, ayağım uyuştu. Bizimkinin içi de bitti.
Ben yumurtalara bakacağım. Niye pişmedi lan?
O niye öyle olmuş?
Pişmedi niyeyse.
Söndü mü?
Sönüyor bazen de geri yanıyordu. Yanıyor ama şu an. Pişmemiş.
Niye öyle çevirdin hemen ama?
Pişti belledim işte çevirdiğim.
Çevirmişsin, çirkin olmuş.
İşte pişmedi. Ben öyle öbürleri çabuk çabuk piştiydi ya. Baksana çevirdiğim düzeni duruyor. Niye pişmedi ki? Yoruldu mu?
Yoruldu
Dinlenmeye geçti bence. O da dinlenmeye geçti.
Niye pişmesi lazımdı?
Şimdi peynirli olanlara geçtik.
Sevgili takipçilerimiz, gelin börek yiyelim. Yakın olanlar gelebilir.
Hı.
Bizim takipçilerimiz çok uzaklarda. Hepsi çoğu.
Ne?
Kırşehir'de çok az var.
Niye?
Çok genelde uzaktakiler izliyor bizi.
Hava bayağı kötü oldu.
Ha, gök gürlüyor, hava soğuk, yağmur yağıyor, yağdı sabah.
Bizim bağ başına yağıyordu belki de.
Sizin bağ ayrı mı?
O tarafta geldi geliyor. O taraf çok şey. Karanlık.
Sizin bağ var. Öyle. Kedi su içiyor.
Dur ana. Yasak mı?
Vallahi yenge bir şey pişeceğiydi.
Allah Allah, niye? Şunu çevir ya, bir sağ sol yap. Şöyle düğmesine.
Düğme aynı yerinde duruyor.
Şöyle bakar mısınız yağmura? Çok felaket selsele gidiyor. Dışarı çıkamayacak şekilde yağmur var. Sabah da yağıyor da sabah daha sakindi. Sen ne büyüksün Rabbim. Allah'ım yardım et. Şöyle bakar mısınız? Nasıl yağıyor bakın. Bismillahirrahmanirrahim.
Bugün de günümüz böyle geçti işte, bir değişiklik oldu. Dışarıda da yağmur yağıyor, bereketimiz ne güzel. Allah.
Böyle havada sıkıcı oluyor içeride oturmak da.
He.
Ama ben seviyorum böyle havayı. Çok severim.
İyi de işte insan sıkılıyor. Daha içeri alışamadık ya, kapıda oturuyorduk.
Ben alıştım, seviyorum vallahi. Gerçi akşamlar biraz sıkıcı oluyor da.
He. Akşamlarda işte ben azıcık oturdum, üşüdüm. Ondan sonra da içeri girince de uykum geldi.
Ben çayı akşam içeride içtim. İçtim de uyku bastırıyor insanı.
Battaniye. Üşüyorum ben de, battaniye alıyorum. O zaman da vücudum ısınınca da uykum geliyor.
Çayımızı da içelim.
Bugünlük de böyle olsun. Zeynep'in kanalında kalın. Hoşça kalın.
Dostça kalın. Allah'a emanet olun.
Hayır.
Hadi güle güle.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Beğenilerinizi bekliyoruz.